Herkese merhabalar. Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olur, beğenir ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sevgili arkadaşlar, bugün dün de bahsettiğim gibi aloe vera jelinden saç maskesi yapacağız. Yine iki malzemeden oluşacak maskemiz ama çok temel ve çok faydalı e, malzemelerden oluşacak yine e, kürlerimiz. E, çok fazla evimizde bulunmayan ama e, tabi bazı arkadaşlarımız yetiştiriyor evimizde koca koca saksıların içinde ama Ama böyle şunun gibi yüzde yüz aloe vera jeli olan malzemeler de bulabilirsiniz. Eğer alın arkadaşlar. Ben e, aloe vera e, bitkim var evde ama çok fazla büyümüyor. Yerini beğenmedi herhalde. O yüzden ben de böyle hazır alıyorum. Bu şekilde evimde bulunuyor. Ve bütün cilt maskemi, toniklerim ve saç bakım malzemelerimi bu şekilde yapabiliyorum sevgili arkadaşlar. Zaten alırken de şuna dikkat edin. yüzde yüz bakın. Burada zaten sadece bu sizin yerinize alınmış ve böyle ambalaja konulmuş bir malzeme. O yüzden e, güvenle de kullanabilirsiniz. E, biz bununla şimdi yumurtayı karıştıracağız. Nasıl uygulayacağız onunla görelim ve nelere faydası var. Hemen onları da kısa kısa ben size anlatmaya başlayayım. Öncelikle dökülen saçlarımızı onarıcı arkadaşlar. Yıpranma, dökülme, işte saç derisinde kızarıklık. Zaten saçımıza ikisi de çok e, bakım yapacak. Yumurta da biliyorsunuz protein. E, içten ne kadar çok protein, düzenli protein alırsak o kadar bize faydalı. Tabii ki dış etken yüzümüze, cildimize ve saçımıza sürdüğümüzde de yumurtanın bize oldukça büyük etkisi ve yararları var. Onun için bunları zaten uzun uzun anlatmaya da gerek yok. Sadece biz bu iki tane çok faydalı besini, maddeyi birleştireceğiz ve saçımıza kullanacağız. Artanı da yüzünüze sürebilirsiniz. Hem e, kırışıklarınızı giderir arkadaşlar, böyle yani dibinde bile kalsa onu alıp yüzünüze sürebilirsiniz. E, hem cildinizde kırışıklara iyi gelir, hem yüzünüzde lekeler varsa, işte açılmayan şeyler varsa, mesela koyu renkler varsa, kahverengi lekeler, onları da tamamen kökten e, alıp götürecektir. Saçlara geçelim hemen. Saçlarda hem olağanüstü parlaklık veriyor arkadaşlar. Haftada bir kere yapmanız, yani ayda dört kere yapmanız yeterli olacak. Beyler de yapabilir. Beylerin de çok fazla muzdarip olduğu konulardan bir tanesi bu. Ama biraz fazla uzatır saçınızı beslediği için. Ee, ama dökülmeler varsa, mevsimsel maalesef geçişler olduğu zamanlar saç dökülmesi çok fazla yaşanıyor. Ve deri dibinde, yani saç dibinde şuralarda kızarıklıklar varsa, kaşıntılar varsa, döküntüler olduğunda bununla kullanmanıza büyük fayda var. Birkaç, mesela siz haftada bir yapmazsınız, on beş günde bir ya da on günde bir yapmanız erkekler için yeterli olacaktır. Yani bu e, baş, anlattığım, bahsettiğim şikayetler geçene kadar saçlarınıza, yani yüzünüze, saçınıza bu işlemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş yapmaya da geçelim. Çok basit. Aslında buna küçük el blenderınız varsa evde onunla da yapabilirsiniz. Ama ben çatalla karıştıracağım.
Çünkü blender büyük robotta yapmak istemiyorum. Hem elimde biraz daha açılsın istiyorum. Şimdi dilerseniz hemen e, malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Şimdi bir tane büyük boy yumurta kullanacağız. Benim saçlarım biraz gür, biraz daha da uzun olduğu için tam malzemeyi denk kullanmakta fayda var arkadaşlar. O yüzden kısa saçlı olanlar biraz daha e, bir, iki, üç boy olarak ayrılan yumurtanın e, X L'de bu X L small kullanabilirsiniz ya da medium kullanabilirsiniz, yumurtayı alabilirsiniz. Fazla da gelebilir. Kalırsa da eğer ki onu da başka bir kutunun içinde bakın aynı şekilde jel. Katkısız bunlar arkadaşlar. O yüzden onu da kullanabilirsiniz. Ben X large yumurta kullandım. Birinci dört kaşık böyle jel koyacağız. Bu biraz daha yemek kaşığından büyük olduğu için ölçüm. Özellikle saç köklerinde incelme, zayıflama varsa ve kaşıntı, kızarıklık varsa o da çok da ona da çok iyi gelecektir. Böyle güzel bir karışım hazırlayacağız. Bakın aynı bitkinin içinde olduğu karışımın yüzde yüz aynısı. Başka bir şey kullanmamıza gerek yok. Sadece bunun iki tanesini kullanacağız. Hanımlar yineleyelim. Haftada bir kere yapmanız yeterli olacaktır. Kendinize bir gün belirleyin. O gün ta- takip edin. Şöyle siz dediğim gibi blenderınız varsa, küçük el blenderınız varsa, benim vardı, ipli aparatlı blenderım vardı ama çok fazla uzun ömürlü olmuyorlar. O yüzden bu bizim saçımıza yeterli olacaktır. Ben bunu karıştırayım. Şimdi bunu karıştırdım. Normalde iki dakika, üç dakika karıştırmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şöyle koyalım. Normalde bunu iki dakika, üç dakika karıştırmanız gerekiyor. Daha sonradan da saçınıza bekletmeden sürmeniz yeterli olacaktır. Fazla bekletmeden saçımıza sürebiliriz. Daha sonra o kalıntıyı da yüzümüze de sürebiliriz arkadaşlar. Hatta böyle şimdiden başlamamız da yeterli olacak. Ben şimdi hatta saçımı sürmeden önce alnıma ilk önce bir sürmek istiyorum. Alın bölgesine. Alın bölgesinde fazla mimik kırışıkları olabiliyor. Ve daha fazla E, güneş gözlüğü de taksak en fazla güneş ışığı alan yer genelde alın bölgemiz. O yüzden daha fazla güneş ışığına maruz kalıyor. O yüzden daha fazla yaşlanma etkisi daha fazla yoğun, etkin olan yerlerden bir tanesi alın bölgesi. O yüzden e, biraz da lekelenmeleri de yatkın bir bölge. O yüzden hemen cildimize bunu da sürelim ve kışın e, cilt bakımımızı, e, leke bakımımızı, sivilce ve ne derler cilt bakımımızı şimdiden yapalım sevgili arkadaşlar. O yüzden hemen e, böyle bir parça alacağım ben. Olmazsa ekranı çevireceğim. Bu şekilde de kullanabilirim. Bir tane pamuk yardımıyla cildimizi kullanmaya başlayalım. Şimdi ben de cildime bu şekilde bir parça alacağım. Siz isterseniz disk pamuk da kullanabilirsiniz. Bu şekilde sarı bir rengi var zaten. Kaşlarınıza da sürebilirsiniz. İsterseniz bir e, rimel kutusunun içine koyup bu şekilde kaşlarınıza da kirpiklerinize de kullanabilirsiniz. Tel tel daha da iyi geldiğine farkında olacaksınız. Ben ortaya da sürdüm ama inşallah <laughs> çok güçlü bir kaşlar çıkmaz. Şöyle biraz bol bol sürmek istiyorum. Daha sonra şöyle saçlarımın diplerinden yedirmeye başlayacağım. Siz de bu şekilde en başta yapabilirsiniz. Benim saçlarım zaten çok gür. Böyle maskeler, evde doğal maskeler çok fazla kullanıyorum. O yüzden bayağı da olumlu etkisini görüyorum ben. Yaş ilerledikçe biraz daha saçlarımız maalesef dökülmeye daha meyilli. O yüzden kırılmalara, güçsüz saçlara çok da iyi gelir. Şimdi kaşlarımıza da sürelim. Aslında ben kaşlarım için e, şey serum kullandım. Şimdi iki ayrı farklı madde kullanmak istemiyorum. O yüzden şimdi böyle diplerden başlayıp uçlara doğru yedirerek gitmem lazım. Banyoda sürmeniz lavabonun üzerinde daha da şey olacak. Bu şekilde ayırın. Bakın böyle yapınca bayağı mimik kırışıkları kendini gösteriyor. Böyle daha iyi. Bence şöyle falan yapmam. Bakın böyle biz daha yoğun yapsak. Ben aslında cildimi analiz ettirdim. Siz de gidip bir eczanede veya bir güzellik salonunda cildinizi analiz ettirebilirsiniz. E, oradaki cilt uzman, ne der, güzellik uzmanları cildimin yaşıma göre çok çok iyi olduğunu söylediler. Zaten ben kimyasal çok fazla değil, hemen hemen hiç kullanmıyorum.
O yüzden cildimin e, genç kalmasının yegane sebebi bunlardır. İyi bakmamdır. O yüzden bir de kolajen almaya dikkat ederim arkadaşlar. Kolajen genelde sığır etinde çok bulunur. E, sığır eti, kemikli sığır eti yaptığınızda kolajen kısmında biraz daha kıkırdağa benzer ya daha şeffaftır. Onları dikkatli şekilde tüketmeye çalışırsınız. İçeriden ve dışarıdan çok iyi bir etkileşimle vücudunuzun sağlığını gençleşerek koruyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Herkese güzel, ve sağlıklı günler diliyorum.